Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden anneannemdeyiz arkadaşlar. Teyzeciğim gelmiş. Çay demledik. Bisküvi koyduk. Tabi teyzem görükmüyor da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz yine bugün Kezban teyzenin evindeyiz. Bugün misafirimiz var arkadaşlar. Hatice halam var. İnşallah Şekur ablam izliyorsa anacığını da görür. Buradan da ona kucak dolusu selam olsun Şekur ablama da.
Evet arkadaşlar. Bugün de buraya geldik. Dün, daha doğrusu dün geldiydik annemin yanına da. Dün Neva'yı burada bıraktım ben. Annem de banyo yaptıracak diye.
He, o da
Ama yaptıramadık. Teyzem, dün teyzem geldi.
Yaptırdık aslında da.
Aman bugün teyzem geldi. Dün de hapıydı, ilacıydı. Anneannemin yanına geldik. Öyleliğine kaldı.
Annemin ilacını aldık. Haplarını aldık. <laughs> Annem pek telefonu açtı mıydı pek süzülür.
Niye konuşmuyorsun anneanne? Eskilerden anlatın. Siz hiç maziniz yok mu ikinizin? Hiç mi yok maziniz?
Hiç mi hasırını çekmediniz mi? Hasırıydı, şuydu, buydu.
Eski anılarınız hiç mi yok halamla?
Sen unutmadın mı?
<laughs> Sen unutmadın mı Gıdi?
Fatma bacım bir gelmişmiş ya.
He.
Hasır örerken Ayınmışmış ya.
He. He.
Benim kız, benim kız demiş.
<laughs> Ya.
<laughs> Öyle arkadaşlar. Yusuf da bugün ilk iş günü arkadaşlar. İşe başladı teyzemin eşinin yanında. Sami eniştemin yanında.
<clears throat> İnşallah bakalım bakalım gelince ne şeyle gelecek.
He.
Sever inşallah.
Şikayetine de.
Yok, şikayetinden değil de hep çoban ya. Çoban
Yani nasıl olacak? He, ben bile bir değişik oldum yani. Çobana değil de eniştemin yanına gitti ya.
He. Ondan sonra bakalım bakalım. Ondan sonra baktın gidecek artık.
He canım, inşallah.
Gitsin gitsin.
Arada sesi iyi geliyordu.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aha, anneannem sana da.
Hümeyra'nın kanalına gelin.
Çıkın çıkın gelin değil mi?
He, çıkın çıkın gelin. Like atın dedi Hasibe.
Hasibe Dümürüm de.
He, Hasibe Dümürüm.
Like atın dedi. Çıkın çıkın gelin dedi. Nice olsa.
Tadını bana.
E sen de öyle ya, neydi mi öyle?
Bilemiyorum ki.
Bu da Hatice hala videoyu açtık mıydı? He, beni böyle sev ne diyeyim diye. Aklına ne geliyorsa onu de.
Vallahi hiçbir şey de gelmiyor. Neydi bana?
Normal çayını içeceksin, yemeğini yiyeceksin. Normal hayatında neyse o.
Kahvaltımı hazırlıyorum.
He.
Ben yumurta haşlamadım, tahanıyla, çayla içtim.
Tahanını beğendin mi? Yaptıydım ya. İyi olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ben de baktım tadına.
İyi,
Anne
Buzdolaba mı koyuyor?
Yok.
Demek ki pekmezini az diyor.
Canım istedi Adem'e dedim. Aldım öyle bir kurtarmış.
Tamam çok ediyor.
Yok, pekmezini de yapıyorum öyle
Niye aldın Adem?
Yarım mı verirler adamı?
doldurdum taş gibi oturuyor.
O kadar alacağım diyor.
İyi ama bakalım şimdi yaptım da sordum ben.
Küçükleri de var ya, küçüklerinden değil de en büyüğünü almış dayım.
En büyüğünü almış. Şey diyor. Pekmezin tükenince yine alırım diyor.
He, pekmezin tükendi mi alır canım. Pekmez de iyi pekmez değil de yine de olsun yani koy pekmezi gibi değil.
Nereden alıyorum pekmezi de?
Dükkandan alın.
Dükkandan anişim varmış oradan alacaktım. Ama tüken demek severim de.
Geçen de soruyordun yani tükendiyse tükenmiştir. Tükenmediyse de
Zamanında alacağım onu.
Bizim ağana gibi 100 kere soruyor.
hı.
<laughs>
Zamanında alacağım onu köylülerden.
Ya anneannem duymuyor ya arkadaşlar.
Ne diyor?
Emine'nin de var, Emine'nin.
<laughs> Ne diyorsun gı diyor.
Hatice'nin Emine var ya.
Kaç şimdi?
<laughs>
Kaç şimdi mi kız?
Ay anneanne.
İyi pekmezi var.
<laughs>
Nadara ne veriyor ki?
300 liraymış kilo.
Babam.
<laughs> Ne var anne 300 lira paramı sanki.
Ne diyor ki 300 lira?
He, hiçbir şey etmiyor vallahi.
Bir avuç ceviz de biliyor 100 lirayı.
Pazara git de ne diyorum oğlum.
He. Cevizi de kırıyorsun kırıyor arkadaşlar. Geçen 500 liralık ceviz aldık. Gördün ya bu kadar çıktı içinden vallahi. <clears throat> Bir sarı elimiz vardı bu kadar. Ondan çıktı vallahi.
Bizimki de 10-20 kilonun vardı.
Hmm.
Bir öyle kilonundan bir kırdım, bir daha kırdım, poşetine kırdım. Oturuyorum akşam olunca.
Nadir nadir oluyor ya.
İyi bir kabı çıkıyor şey için
Kabın çok çıkıyor he, içinden çok.
Ama şey iyi oluyor ya. Tatlıya iyi oluyor.
Ben Sami içten giderim.
Tatlıya süt.
Yediniz mi de hiç yemedik vallahi. Bir Kemal'a ayırdım öyle sıcak bir tabak.
Biz de ilk başta iyi yedik yedik, ondan sonra cımma kaldı az çıcığı da poşetin.
Geri kalanını rondoda çektim.
Bir akşam kaseyle korum Sami'ye.
O kalanı da kır da Osman'ın gelin ne derse yesin. Acemesine ne gelirse.
Tamam.
Kaseyle Sami'ye kurum elma kurusu onu işte ne kurursa kurum
Neva da uyuyor arkadaşlar.
Osman
orada.
Enes de hastaydı.
gelin dedim de gelin.
Hiç kalmazdı 9-10 çörek.
He. Bir de bir gittim ileyenin öyle bölgelerimiz var işte böyle dolu.
He.
O zamanı var ya Kemal Hasan oy alacak ne gelecek?
Ne vay sal.
Ana köpeğin adamları.
Buna bulaşır hasta.
Sabaha kadar yemişler bitirmişler bir ileyen çöreği. Hiç haberim yok.
Şeyle ne gelirdi anne? Dudunun hamzalarla biber, soğanı yok etmeye dürünler nasıl yenirdi ne?
He, nasıl yedin her yeri? Nasıl yediniz o kadar çöreği?
Şimdi kimse kimseyi tanımıyor.
He.
Vallahi biz de hiç
Annemin evinde çok
Kâş veren bizim herif gelirmişmiş rahmetli. Gelin gelin avratlarınız yok karnınızı doyurun bari yedirmişmiş. Zeynep Hanım.
öyledirdi kız rahmetli.
Akşamına ne? Eminem'de nasıl koyuştu?
Rahmetlik Mehmet'in işte öyledirdi. Nur içinde yatsın, İsmet Emin de nur içinde yatsın. Zeynep alam bir patates pişiriyor Zeynep derdi. İsmet Emin'le de arkadaştık ya dedi. Bir yerdik, bir yerdik orada derdi.
Yine mi telefon aç?
Ya rahmetli eniştem iyiydi ya.
He.
Ben şey derdim. Uğraşırdım yani.
eskiler hep iyiydi ki.
Yok mesela eniştem vardı o da şey derdi ama Mehmet'in işte ben şey derdim. Melahat halam da severim yine de severim.
Arkadaşlar ben eve geldim. Şöyle bizim burada Kuzulu davarımız var ya, ona bakacağım. Tabi Yusuf bugün olmadığı için, çalıştığı için. Şöyle bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben zaten buradan bakıyor. Bismillah. Kış kış. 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 Aman şey neydim dökmüş buraya. Kış. Kuzusuna neydim bakın arkadaşlar. Tüh. Bunu neydim çalmış ne yapmış? Kış kış kış. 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 Suyu. Buna bir su getirim. Kış. Hemen dışarı çıkacak he. <clears throat> Teyzemi koydum arkadaşlar. Oradan da buraya geldim. Ben buna hemen bir su getireyim. Şöyle iyice kapatalım. Şuna mı koyuyor ki acaba suyu da? Neyse suyu doldurum getirim. <clears throat> Öyle arkadaşlar, şu anda Neva orada. Neva'yı bugün getireceğim. Enes de hasta. Babamın gelmesini bekliyorum. Yusuf da 1-2 saate kadar gelir, o da büyük ihtimalle. Şöyle zaten kovamız da dolu. Bu kovayı geri yerine koyacağım. Diğer yanmış kovamızı çıkaracağım. Öyle yani arkadaşlar. Bakalım neler yapacağım. Bugün domates pilav yapmayı düşünüyorum. Ben de teyzem de öyle yapıyor. Fikir aldık ondan. İlerleyen zamanda görüşürüz canlar. Arkadaşlar şimdi suyunu getirdim, doldum. Şimdi vereceğim. Biraz da o samandan verim. Ki şey yapmasınlar. Orayı dökmüş ya, onları toparlayayım. Yusuf'un aklı kalmasın. Geldiğinde zaten kendi bakar. Bismillah. Susamış arkadaşlar. Suyunu verdim. Allah'ım kuzusuna ya. Yusuf diyor mu getirin mi onu da diye. Neva'nın yanına diyor. Ben de getirme yine de diyorum. <laughs> Öbür taraftan geçti, seni görüyorum. Çek. Bunu da koyayım annem, çekildi. Niye bakıyorsun bana? Korkuyorum arkadaşlar, teper meper de. Ben samanı da vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar samanını da verdim. Şöyle suyunu da verdim, oraya koydum. Benden bu kadar bugünlük. Yusuf'un istediğini yaptım. Şunu da alın. Suyu ondan getirdim çünkü.
Gideyim şimdi bakayım. Evimizin sobasını çıkardım. Şimdi de kovasını. Şimdi de odun doldurmaya gidiyorum. Odunumu da doldurun. Hazır idim. Canım kocam üşümesin geldiğinde. Onlarla uğraşmasın. Doldurun. Şurada da odunlarımız vardı arkadaşlar. Karın altında kaldı. Vallahi yazık oldu ya. Şöyle şöyle açalım. Şöyle. Ama Yusuf oradan iyi alıyordu. Ben nasıl alacağım acaba? Şuradan doldurup geliyor. Bir doldurun bakalım. Ha, şundan da veriyor Yusuf. Neyse onu geldiğinde kendi hem bakacak ya. Kendi versin. Ben oradan odunlarımı alım arkadaşlar. Geliyor. Evet arkadaşlar. Düşündüm düşündüm başka bir şey yapsam mı ki diye. Bulamadım başka bir şey. Ondan sonrasında da zaten en çabuk ne olur? Domatesli pilav yapmayı düşündüm. Şöyle iki tane şu acı, şu normal biber çıkardım. Şöyle üç tane daha domates çıkardım. Bir tane de şöyle büyüğünden, yani orta boy soğan. Soğan da biraz donmuş ama dışarıda durduğundan. Normalde çitiyorum arkadaşlar ama bu sefer çitmek istemedim. Ötümden yaptığımda çok küçük olduğundan biraz küçükleri yandıydı. Çabuk şey yaptığından, yağ ısındığından. Şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da Neva'yla almaya gideceğim işte. Motor, şu an şarjı motor bende. Onun için annemle Enes beni getirecekler. Şöyle azıcık büyük büyük yapayım da. Sobayı koyduk. Ondan sonrasında odunları da getirdik. Davarın hem samanını hem de suyunu da verdik. Ondan sonracıma işimiz bitti. Şimdi bu bir yemeğimiz yapılacak. Bu yemeği de yaptık mı canlar? Bitti işimiz. Şöyle koyalım. Buradan şöyle ortadan da bölelim. Siz görmüyorsunuz arkadaşlar, kusura bakmayın. Tripodumu şu an çöpün üstüne koydum. Şöyle aşağıya koyduğumda benim yüzüm görükmüyor. Sadece ellerim görüküyor. Böyle koyduğumda da doğradığım yemek görükmüyor. Kendim görüküyorum. Sadece dediğim gibi soğanı küp küp doğrayıp anlattım zaten size.
Vallahi bugün de iyi geçti işte. Güzeldi. Teyzem vardı. Bir çay içtik. İyi oldu. Muhabbet, sohbet derken hem sizlerle birlikte. Ben hemen şöyle doğradım arkadaşlar. Bunu hemen yağa koyuyorum. Tüpün altına. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yağımızı dökelim. Heh, ben görüküyor musun? İyi. Oraya kadar görüküyor. Şimdi hemen bir de biberlerimizi doğrayalım. Bunları da yıkadım arkadaşlar. İnce ince doğrayacağım. Şu acı biber arkadaşlar. Arnavut'un büyük hali. Ben de böyle böyle düz biberi seviyorum. Onun için bundan aldıydım. Ana bir baktım ki acı bibermiş. Adıma sordum, acı biber dedi de genellikle hani karışık olur ya, acı biber, tatlı biber, ben de öyle zannettim. O da Arnavut biberi almışsın. Olsun bakalım, sağlık olsun. Bu hafta çarşambaya gittim arkadaşlar. Dedim ya size, çarşamba pazarı kendi pazarımızdı. Burada size çekmedim çünkü bizim köylüler fazla var. Şimdi işte yok diyecekler, niye çektin, niye gittin, ama kim uğraşacak onlarla? En iyisi böylesi. Bu hafta Perşembeye gitmedim. Kendi pazarımızdan aldım. Kendi pazarımızda çok pahalı arkadaşlar vallahi. Domates, biber, kara patlıcana 300 lira para verdim vallahi. Biberimizi doğradım. Sonra domatesleri soyacağım arkadaşlar. Domateslerimi atacağım. Çok güzel olacak inşallah. Şöyle doğradım biberlerimi de. Onları da hemen soğanımın içine atıyorum arkadaşlar. İkisi beraber ölsün diye. Yusuf domatesli pilav çok seviyor arkadaşlar. Ben o kadar normalde çok sevmezdim. Ama Yusuf seviyor. Hemen şöyle domateslerimi de soyuyorum canlarım. Biraz biberle soğan ölene kadar. Ben de bunları hemen soyayım. Ama domatesi iyiymiş bu haftanın iki domatesi. Öbür hafta da şey aldıydım. Köy domatesi aldıydım canlar.
Öyle ev hanımı olmak zor. Bir yanı iyi, bir yanı zor. Öyle işte. Yusuf ilk defa yani arkadaşlar böyle bir işte çalışıyor. Hem ben kendim de çok heyecanlıyım. Normalde davarda olurdu. Yani çoban olurdu. Ama bu sene pek çoban tutan yok kışın. Biraz yaza doğru belki söylerler mi bilmiyorum ama Yusuf inşallah burayı beğenir de. Burada çalışır. Hem sigortası da var. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şarjım bitti. Onun için de telefon kapandı videoda. Şöyle domatesimi, biberimi, soğanımı yaptım. Sonrasında da birazcık salça, birazcık biber, karabiber, birazcık da toz biberinden pul biber attım arkadaşlar. Bu gayet böyle güzel oldu. Şimdi hemen suyunu döküyorum. Allah bismillah. Allah'ıma çok şükür bitti. Bu şimdi istediği kadar kaynayabilir. Şöyle biraz uzaktan tutun. O da Neva'nın çorbası. Bu da bizim çorbamız. Çorba da var yanına. İyi, daha ne olsun? Değil mi arkadaşlar? Daha ne olsun? Gayet iyi oldu. Evet canlarım. Bugünlük videom böyle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi ya da kötü çekmeye çalıştım sizlere ne yaptığımı, günlük vlogumu. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı, videomu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.